Sanki.
Çok önemli çünkü bunun e, temel bir sebebi var. Yani Türkiye Suriye'nin sahici bir aktörü ve Suriye'de Türkiye dışarıdan girip Amerika'nın yürüttüğü gibi sorumsuz bir müdahale politikası yürütmüyor. Türkiye'nin derdi de sahici, çözümü de sahici. Bir terör belasıyla karşı karşıya ve terörün kaynağı da orada. Ve o kaynak da herhangi bir güç tarafından kurutulamıyor. Ne rejim, ne başka bir aktör, ne Amerika, ne Rusya, ne İran. Aksine farklı politikalarla bu aktörler bu terör örgütünün ve Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı bu terör belasının kökleşmesine katkı vermiş. E, Türkiye burada doğrudan sahada yer almak suretiyle bu terörü ortadan kaldırmak için adım atıyor. Ve bunu yaparken de hem diplomatik anlamda doğru adımlar atıyor hem de sahada başarılı bir sonuç elde ediyor. Diğer taraftan bahsettiğiniz aktörlerin müdahalelerinin bir karşılığı yok. Çünkü Burhanettin'in söylediği gibi bir gerçekçi bir politikadan beslenmiyor. Onlar kozmetik müdahaleyi yaptıklarında şunu oluşturmak istiyorlar. Bir, bir, bir o.
Görevlerini yapmış olmanın huzuru içinde evlerinde oturuyorlar bugün.
İkincisi de orada yani mesela Donald Trump. Ya bir taraftan da hepimiz artık bunu biliyoruz ki motivasyonları çok farklı. Yani sadece Suriye'ye müdahale etmek, Ortadoğu politikası falan değil. Bir taraftan da iç politikadaki o sıkışmışlığını aşmanın bir yolu olarak bunu görüyor. Ekibi ise Amerika'yı Suriye'de tutmanın bir aracı olarak bunu görüyor. Ve bunların hepsi baktığınızda aslında sahici olmayan sentetik adımlar. E, Türkiye açısındansa bir başka önemli unsur, bununla bitireyim. Bir başka önemli unsur sahadaki aktörlerin Türkiye'yi davet ediyor oluş. Sahanın gerçek aktörlerinin. Bakın e, başka bir e, şey yok. Başka bir örneği yok bunun. Suriye'de Suriyeliler Türkiye buraya da gelsin diye gösteri yapıyorlar. Toplu gösteri yapıyorlar. Eylem yapıyorlar. Yani bu bu nedenle baktığınızda ortada çok ciddi bir fark var.